Yunus Emre Enstitüsü olarak dünyanın birçok ülkesinde meslek edindirme kursları da düzenliyoruz. Üsküp Yunus Emre Enstitümüzde de çok değerli bir program olarak gördüğümüz Ustadan Çırağa Anadolu Taş İşlemeciliği ve Mücevher Üretimi eğitimine başladık. Eğitimler sonunda verilecek olan sertifika ile de kursiyerlerimizin bu meslek dalında kolaylıkla iş bulacaklarını da düşünüyoruz. Tamamen ücretsiz olan ve yaz boyunca sürdürmeyi planladığımız bu eğitimlere kayıtlarımız halen devam etmektedir. İlgi duyan herkesi merkezimize bekleriz.
Biz bu program kapsamında İstanbul Kapalı Çarşı'dan geliyoruz. Yunus Emre Enstitüsü'nün bize sağladığı imkan ve kabiliyetlerden dolayı kendilerine çok teşekkür ederim. Buradaki amacımız buradaki gençlerimizi eğitmek, pırlanta konusunda, satış mağazacılık konusunda bu eğitimleri vererek ulusal pazarda pırlantanın ekonomik gücüne dahil olmalarını sağlamak istiyoruz.
Bu Üsküp'te yapılan bir ilk eğitim bu konuyla ilgili. O yüzden çok mutluyum. Başka pek çok ilki de yaşıyoruz aynı zamanda. Çünkü sınıfımız tamamen Türk mühendislerinin ürettiği ekipmanlarla dolu. Onları kullanacağız ders esnasında. İlk defa bu kadar çok dilin konuşulduğu bir sınıfta Türkçe ders vermekten gurur duyuyorum.
Eğitimlerimiz bir hafta sürüyor. Kursiyerlerimize satış ve mağazacılıkla ilgili temel bilgiler vererek onların sektöre girişinde kolaylıklar sağlamayı hedefliyoruz ve onlara yeni bir iş imkanı, yeni bir çalışma sahası oluşturmak istiyoruz.